Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta gördüğünüz gibi asit kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Ben böyle oynamak istemiyorum. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika ya. Arkadaşlar bir durdurup geleyim. Arkadaşlar geldim hemen. Çıkalım. Biz çok geç kaldık arkadaşlar ya. Ne güzel hemen hızlıca şey oluyordu. Buradan hemen ışık da açalım ya. Işık. Doğamınki azmış. Oha, bir sürü bildirim gelmiş. Evet. Gidelim, ne tarafa doğru gidiyoruz? Bu tarafa mı gidiyoruz? Oğlum burası ne karanlık bir yer. Nasıl geçiyoruz? Buradan da geçilmiyor. Oo, burası şey, Allah. Nasıl? Tüş. Tüş, nasıl öldüm o kadar? Lan oha ya. O kadar da şey olmaz. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Geldik, bu tarafa doğru çıkacak arkadaşlar. Bu tarafa ben oynamayı daha bilmiyorum. Ben yerim bu arada, gördüğünüz gibi skinimi değiştirdim. Başka bir tane yaptım çünkü bu daha iyi oldu benim için. Evet, burası doğruymuş. Hemen geçelim. Şuradan girelim arkadaşlar ve ben kendi kameramı birazcık şuraya... Kameram yüzünden arkadaşlar skinim böyle mahvolur. Şöyle şuraya getireyim. Hadi koş. Bu yine doğru bulmuşuz. Buradan sonra ne oluyor? Şuna tıkladık. Bu geri getiriyor. Şu doğru. Burası nereye getiriyor? Yine bir şey yok. Görüntü yok. Şöyle hızlı gelelim. Tuttum. Tuttum, merdiveni tuttum da oho. Ben bayağı bir aşağı gelmişim, öyle tutmuşum. Dur. Ay. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamayı mı bilmiyorum. Arkadaşlar benim saçım beyaz değil. Merak etmeyin. Ben sadece beyaz yapmadım. Aslında öyle görünüyor. Benim saçım başka bir renk. Gidelim. Peki buradan sonra ne yapacağız?
Arkadaşlar buradan sonra ne yapacağız ya? Bilmiyorum ki. Yok hayır istemiyorum Robux falan. Aşağı girelim. Yine şuradan mı geçelim? Yanlış. Bu yanlış. Oo, duvar var burada. Burada duvar var. Oyun bug'ını buldum. Tüş, oyunun bug'ını buldum. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Oyunun bug'ını buldum. Ben yoksa buldum mu hiçbir Tüş, nerelere geliyorum? Burası neresi? Lan burası neresi? Nereye geldim? Oğlum ben buradan korktum. En iyisi tırsayım ben buradan. Bas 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 bas. Oğlum yeşil. Bunun rengi niye böyle lan? Oğlum çık. Ne? Hayır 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 hayır. Bak oldu deme bana. Ha yok bu tarafta. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin, öleceğim vallahi öleceğim. Sünger Bob ne alaka? Burası aynı yere gitmiyor mu? Evet, burası aynı yere gidiyor. Bismillah. Ay ödüm koptu. Yemin ederim ödüm koptu arkadaşlar. Bu tarafa gidecekmişiz. Evet, bu tarafa doğru çıkıyoruz bu sefer. Oha tüş lan. Bu ben değilim arkadaşlar. Benim kafama birisi geldi. Bu tarafa doğru çıkacakmışız. Gerçekten çok kötü olacak ya. Ben bunlarla arkadaşlar çoğu kişiyle oynayamıyorum. Niye? Bilmiyorum derken. Tabi arkadaşlar konuşursak böyle olur. Ama sizin hiçbir suçunuz yok. Devam ki ya. Geçeriz. Kolay. Hop şuraya geçtim. Önceki Roblox'ta şey açmıştım arkadaşlar. Brawl Stars oynamıştım ama oynayamamıştım. Açılmamıştı çünkü. Geçmiyordu bir türlü Brawl Stars. İnşallah geçmiştir. Oyuna hiç hiç girmedim için. Hop. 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 Hop geldik. Hop. Allah şah. Lan.
Sen şaka mısın? Öldüm öldüm. Asitler yukarıya çıkıyor. Ya bu ne ya? Bu ne? Arkadaş bu ne ya? Hiç sevmedim bunu. Zaten yüzüme bakar mısınız Allah aşkına ya? Ben bunu yaptım. Oh. Ben bunu yaptım arkadaşlar. Derim öyle olsun. Burasına girilmiyor. Yok, girilmiş. Neymiş? Görünmüyor lan. Başlamak için yeni bir tur bekleyin diyormuş. Tamam kardeşim. Öldüm ve başlamak zorundayım. Hadi bir şeyler yap bize ya. Kardeşim sıkılıyorum. Hop. Kafam şuna değseydi keşke. <coughs> Hoppa. Dık dık dık. Arkadaşlar lan. Burası böyle mi? Belki duman duman duman. Oo, burası aşağı. Merdiven var. Merdiven varmış. Geri çıkalım biz. Merhaba, merhaba, merhaba. Hop. Yukarı yukarı. Of lan, bu ne? Ya burası değil mi? Evet, burası. Koşalım. Hop. Gel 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 gel. Hop hop. Arkadaşlar benim kadar iyi parkur yapan yok oyunda. Sadece az önce bir hataydı. Ben aşağı baktım. Aşağı bakmam gerek yoktu derken lavlar geliyor galiba. Oyun başladı mı ki? Bilmiyorum ki. Başladı mı? Şöyle hemen. Lan oradan mı düşüyoruz ya? Bana ne ya, oynamıyor. Tık tık tık. Oğlum açıldı açıldı. Gelin. Gelenler var mı? Lan gelin diyorum.
İyi ya örümcek. Örümcekler var ya hayatta. Arkadaşlar bu oyundan çıkak mı ya? Çıkak mı? Lan 10 dakika boşuna gitmiş arkadaşlar, ben bir parkura gireyim öyle geleyim. Arkadaşlar geri geldim. Şöyle kameramı şuraya alalım ve arkadaşlar benim böyle üstüm vardı, orada Roblox göstermedi. Arkadaşlar ben bu oyunu oynadım derken benim koşmam niye böyle? Koşmam kötüymüş. Koşmam değil de zıplamam, pardon. Oğlum bunda düşenler varmış gerçekten. Arkadaşlar ben bunu oynadım ve hiçbir zaman ve hiçbir zaman geçemedim. Çünkü çok zor bir parkurdu bence diyorum. Neden? Arkadaşlar şu an sesim geliyor mudur acaba ya? Hiç bilmiyorum. 9 dakikamız hala var. Güzel. Oğlum benim için yenilsene. Öyle desem sanki yenilecek arkadaşlar. Oğlum basın. Sen de bas. Yürü git. Yok ya. Oğlum bu nasıl bir oyundur lan. Bas bas bas. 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 Bas ve geldik. Evet. Burası da kolay bir yer. Burasını oynamıştım. Burasında adam düştü ya. Ben hiç düşmezdim arkadaşlar aslında. Ama o yıllar önceydi. Ben 5 yaşında Roblox'a aşıktım resmen. Roblox'u çok severdim. Hala da severim ama çok oynamam. Bilmiyorum neden. Sizlerle birlikte oynuyorum yani bazen. Sizlerle birlikte oynuyorum. Abi yanlış yere gidiyorsun. Ben niye buna abi diyorum ki? Sen yanlış gidiyorsun. Dostum. Dostum arkadaşlar. Dostum diyeceğine düştüm diyorum. Neden lan? Hop. Şu... Allah senin belanı versin oğlum. Lan bütün emeklerim, emeklerim, emeklerim. Kafam, kafam kaldı. Ben bu zıplamak istemiyordum ya. Ben nereden... Ya hoppa. Geldik geldik geldik. Arkadaşlar ben zıplamayı değiştirmek istiyorum. Değiştireceğim ama şimdi sizlerle değiştirmeyeceğim şimdi. Siz seyrediyorsunuz ya. Yani bütün dakikalarımız boşuna geçti. Buradan buraya. Lan burada. Aa bak oraya zıplamaya çalıştı, zıplayamadı. Lan Allah pis. Checkpoint almadım mı gerçekten? Checkpoint alamadım mı gerçekten? Ah arkadaşlar 11 dakikamız bitmiş. 11 dakikamız olmuş. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.